Ben kimsenin muhasebecisi falan değilim. Ama ben şu anda gördüğüm tabloya bakıyorum. Ben 63 dosya birinci transfer yasağında kaldırdım. 13 dosya ikinci transfer yasağında kaldırdım. Ve bunların tamamı bu hanımefendinin dönemine ait. Şimdi ben gördüğüme bakıyorum. Ya ben kimseyi burada zan altında falan bırakmıyorum. O bundan önceki dönemin borçlarını ödemişse de zaten sayılı sarımsak dikili soğan. Ya şimdi bir de şöyle bakmak lazım olaylara. Şimdi buna ben diyor, benden önceki dönemin borçlarını ödedim diyor değil mi? Pekala bu borçları öderken sadece ödediğini mi konuşmak lazım? Kulübe giren paraları da mı konuşmak lazım? Şimdi sen bu kulübün 1 lira geliri yokken mi o paraları ödedin? E kardeşim şimdi sen bu kulüpte 2,5 sene görev yapmışsın. Muhasebeli hesaplar orada. Senin döneminde giren para 564 milyon TL. Bunu bugün ilk defa açıklıyorum. Ya bir başkan olduğunda işte 6,5 lira, sonra 8,5 olmuş, 10 olmuş, 11 olmuş, 18,5'ta da bırakmış. Şimdi euro 34 bin lira oldu bizde. Ya biz bunların arkasına sığınmayız. Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Biz kaç tane transfer yaptık? 7 sezon başında yaptık. 3 de şimdi yaptık. Bu 7 transferin maliyeti ne biliyor musunuz?
3 milyon euro. En fazla.
2,5 milyon. E şimdi senin bir tek Bertolacci'ye senin verdiğin para 5,5 milyon euroysa bunun hatalısı ben miyim? Kamuoyu mu sen misin? Yani bunu anlatmak için bir şeye gerek yok ki ya. Şimdi bir de çok başka bir şey daha söyleyeyim size. Bizim bu 10 transferimize menajerlik ödediğimiz para ne biliyor musunuz? Toplam 10 transfere tahmin edin. 250 bin euro. 10 transfer.
Gözbaşı döneminde bir futbolcuya 1 milyon eurolar.
Bir Mane'nin transferindeki menajerlik bedeli ne biliyor musunuz?
En kötü 300 bin euro vardır.
600 bin euro. Başka bir şey söylememe gerek var mı ya? Bu kadar basit ya. Şimdi siz verirseniz menajer alır.
Siz verirseniz menajer alır. Ya bunların hepsini ben dosya halinde bundan sonraki süreçte bakın temlik davasından sonra biz mecburen savcılığa da müracaat edeceğiz. Yani etmezse ben sorumluluğumu yerine getirmemiş olacağım. Bunlar açıklanacak kardeşim, temizlenecek bunlar ya.
Başkan
Siz şöyle bir sözleşme gördünüz mü ya? Thiam transfer ediliyor. Bunu daha önce açıkladım.
danışmanlık,
Neymiş? Yani Thiam'ın menajeriyle kulüp başkanını tanıştırma parası 195 bin euro ya. Allah'tan korkar insan ya.
danışman ücreti.
Ya neyin danışman ücreti ya?
Neyi danışman?
Ya siz hayatınızda o parayı hiç aldınız mı çocuklar ya?
Hırsızlığa
195 bin euro. Yani beni tanıştır diye para verir mi insan ya? Ya Thiam'ın menajeri bana ödesin ya para ödeyecekse. Kulübüme ödesin ya. Neyinin tanışması ya? O sana yalvarsın tanışmak için. O sana futbolcu satıyor. Ya buna benzer bir sürü saçma sapan işler ya.
o paralar alt alta toplanıp 16.